Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda çok önemli iki tane ICO'dan bahsedeceğiz. İkisi de Gate.io'da, ikisi de oldukça yüksek potansiyelli. Özellikle PNL ICO'su 1000x'e kadar potansiyel barındırıyor. Bunun detayına gireceğiz. Gördüğünüz gibi potansiyel arkadaşlar, kesinlik değil. Onun yanı sıra size cüzdanımı açacağım ve daha önce katıldığım Gate.io'daki ICO'lar nereye gitti, kaça katlandı, cüzdanımı açıp şeffaf bir şekilde size onları göstereceğim. O nedenle arkadaşlar videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica, böyle videoların devamının gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz bu videoyu likelayabilir ve kanalımı takip edebilirsiniz diyelim. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi birçok arkadaşınızdan Polkastarter ile ilgili sorular geldi. Biliyorsunuz Gate.io borsasıyla yoğun videolarımız var. CoinList ile ilgili videolarımız var. İşte Binance Launchpad ile ilgili oradaki ön satış projeleriyle ilgili videolarımız var. Ama Polkastarter arkadaşlar oldukça potansiyelli ICO'lar gidiyor Polkastarter'a. Bu da merkeziyetsiz bir ICO platformu. Polkastarter'la ilgili videolar da gelecek. Onu bahsetmek istedim. Ve şu an baktığımızda Polkastarter sitesinde Ethereum, Nifi, Drops, Kere Network, Paralink, Stratos geliyor. Ama gördüğünüz gibi bunların açılması yani 3 gün, 5 gün, 6 gün, o nedenle önümüzdeki günlerde de Polkastarter'la ilgili video gelecek. Burada da Kere Network oldukça potansiyelli bir proje olarak göze çarpıyor diye bahsetmek istedim videonun başında. Ve 10.000 abone çekilişimizi yaptık arkadaşlar. 30.000 BitTorrent token vereceğiz demiştik. Bayram olduğu için 40.000 BitTorrent token verdik. Biliyorsunuz Expert Kripto adlı Twitter hesabım var. Onu da takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Buradan güzel bir anket yaptık ve dedik ki bir kişiye 30.000 mi verelim, 3 kişiye eşit mi verelim ya da birinciye 15, ikinciye 10, üçüncüye 5 mi verelim token olarak, ödül olarak ve daha sonra siz 3 kişiye eşit olarak vermemi istediniz. Ama ben 30.000'den 40.000'e çıkardığım için 4 kişiye verdim ve arkadaşlarımıza gönderdik. Alişan Bey'e gönderdik. Alişan Bey demiş ki çekilişten 10.000 BTT kazanmışım. Gerçekten mükemmel insansınız. Öğrenciydim. İlaç gibi geldi. Çok teşekkürler. Bunu da Twitter'dan kendisi paylaşmış teşekkür mesajını. Ayrıca Bekir Özaslan Bey de kendisi de yayındaydı zaten biz çekilişi yaparken. O da başarılar dilemiş, teşekkürlerini iletmiş. Bu şekilde 4 tane arkadaşımıza ödüllerini gönderdik diyelim. Ve katıla gelen, bize destek olan Emeğine Sağlık grubu var biliyorsunuz. Gold üyeler var. Buraya gelen arkadaşlarımızdan Hakan Kadıoğlu, Murat Odabaşı, Şerif Hecan ve Ali Türkay'a desteklenen dolayı teşekkür edelim ve videomuza başlayalım. Şimdi başladığımızda total bir markete bakmak istedim arkadaşlar. Total marketteki durum biraz enteresan çünkü şu an herkes diken üstünde. Bitcoin, Ethereum ve geri kalan coinler diken üstünde ve Bitcoin'in market cap'i 1 trilyon doların aşağısına düştü.
Ve son 7 günde %17 değer kaybetti arkadaşlar Bitcoin. Oldukça kritik durumda. Yani ben Telegram grubunda da yazdım arkadaşlara. Ben arkadaşlar altcoin'lerin bir kısmını kar ettiklerimi satıp Bitcoin'e geçtim. Çünkü bence Bitcoin buralarda çok ucuz gibi görünüyor bana. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama bu şekilde yavaş yavaş ben Bitcoin'in düştükçe altlardan alma taraftarıyım. Biraz daha altlardaki rally yapan coinlerden Bitcoin'e doğru parayı kaydırma taraftarıyım. Tabii ki herkesin kendi bileceği bir strateji, bileceği bir karar arkadaşlar diyelim. Ve aynı zamanda sizden çok yoğun soru geldi. Dediniz ki hocam önceki ICO'lara katıldınız, bize gösterir misiniz ne kadar kazandınız? Bu ICO'lar kaça katlandı? Ne kadar alabildiniz? O şekilde ben de cüzdanımı açtım. Securitas ve O3 Swap biliyorsunuz geçen gün katılmıştık bu iki ICO'ya da. Şimdi benim cüzdanım ne kadar olmuş? Ben VIP 2'yim arkadaşlar. Ona da yeni başlayan arkadaşlar için nasıl VIP oluyoruz değineceğim ona. Gate.io'da nasıl katılıyoruz adım adım göstereceğim. Şimdi Securitas arkadaşlar 20 dolarlık var. O3 Swap'ta 13 dolarlık var diyelim şu an cüzdanımda. Peki SKRT coin yani Securitas'ı biz kaçtan almıştık? 0.0225 dolardan almıştık. Ve gördüğünüz gibi yaklaşık 200 adet yuvarlak olsun diye 4,5 dolar ediyor. Şimdi 4,5 dolar vermişiz. 20 dolarımız var. Yani 4'e katlanmış arkadaşlar. Hatta 4'ten daha da fazlaya katlanmış. 3 Swap bakalım. O3 Swap'ın tanesini 1 dolardan almışız. 2,5 tane almışız. Şu an 2,5 dolar vermişiz yani. Ve 2,5 dolardan 12,5 dolara 5x'lik bir katlanma yapmış. Şimdi arkadaşlar diyor ki hocam diyor başlık atıyorsunuz 100x potansiyel, işte 50x potansiyel. Ama bu coinler çıktığında bakın 4x 5x oluyor. Arkadaşlar ben onları potansiyel uzun dönemli için söylüyorum. Yani bundan 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene için. Ama siz dolar cinsinden bu ICO'lardan 4-5 kat alabiliyorsunuz. Yani inanılmaz bir oran arkadaşlar. Yani siz dolara paranızı koysanız yıllık size %1 verir. Gidin herhangi bankaya koyun Türkiye'de. Size %1 verir. Siz 1-2 gün içerisinde 4x 5x katlıyorsunuz. Birçok arkadaş diyor ki hocam diyor ama çok az aldık biz işte. Gördüğünüz gibi 20 dolar, 30 dolar, hadi 50 dolar, 100 dolar oluyor diyorsunuz. O zaman Gate token seviyenizi arttırıp ya da VIP seviyesini arttırıp o şekilde daha çok alabilirsiniz. Ama yani hiçbir zorluğu olmadan da günde 20-30 dolar kazansanız zaten aylık arkadaşlar 500, 600, 700 dolar yapıyor. Yani taş attık da kolumuz mu yoruldu diyoruz böyle koşullarda. Çünkü katılması çok kolay. Ne gece kalkması var CoinList gibi. Ne whitelist'e girmeniz gerekiyor. İşte Twitter'dan şunu takip et, şuradan bu tweet'i at tarzında Polkastarter, DuckDAO ve benzerindeki uğraşları yapmanıza gerek yok. Gas fee vermiyorsunuz Balancer borsasındaki gibi. Tertemiz aslında borsa Gate.io ve sürekli yüksek potansiyelli ICO'lar yapıyor diyelim ve True PNL ve Trustbase iki tane potansiyelli ICO. Benim için yani sıralayın hocam derseniz True PNL gayet güzel bir proje. Zaten kanalda daha önceki DuckDAO platformunda olacağı sırada da bir video çekmiştim. Burada biraz daha detaylı hale getirdim True PNL'i.
O videoyu da izlemediyseniz sağ üstte bırakıyorum. Önce nasıl incelemişiz, nasıl değerlendirmişiz True PNL'i onu görebilirsiniz. Trustbase de gayet potansiyelli ama ben True PNL'e baktığımda 1000x civarı potansiyel gördüm. Trustbase'de biraz daha düşük bir potansiyel ama ben ikisine de gireceğim. Tabii ki dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Siz de düşünüp ölçüp tartıp ona göre girebilirsiniz. Şimdi True PNL'e geldiğimizde ekip 100 bin dolarlık bir yatırım istiyor. Ve şu an ben bu videoyu çekerken cumartesi akşamüstü 2 gün 2 saatlik bir süre kalmış. Bu videoyu da size mümkün olduğunca önceden çekmek istiyorum ki birçok arkadaş diyor ki hocam son dakikada çekiyorsunuz bize, biz giremiyoruz, yetişemiyoruz. Onun için bol bol zamanınız var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup abone sembolünün yanında bir zil işareti var. O zil işaretine basarsanız böylece ben video attığımda her zaman bildirimleriniz açık olursa bu şekilde size bildirim gelir ve bütün videoları anında son dakika şekilde yakalayabilirsiniz. Bunda True PNL'e token sembolü PNL, maksimum supply 100 milyon olarak belirtilmiş, ERC 20 tabanında ve burada da tokenları yani coinleri kimler arasında nasıl dağıttıklarını belirtiyor. Ayrıca ben neye baktım? Bir de dedim ki bunun açığa çıkma, yani bu token'ın dolaşıma çıkma oranları nasıl? Uzamasın diye hepsini detaylı şekilde göstermiyorum ama aynı sayfada o da mevcut. Yani %50'si token'ın piyasaya çıkacak gibi anlatılmış. O şekilde düşünebiliriz. Yani 100 milyonun 50 milyonu piyasaya çıkacak gibi düşünebiliriz ilk bir ay içerisinde. Burada diğer bir baktığımız şey de startup'ta 1.1 milyon 250 bin PNL satılacak ve fiyatı da 0.08 dolar ve USDT olarak da satın alabiliriz. Dediğim gibi total arzı 100 milyon, dolaşımda 50 milyon olacak, fiyatı da 0.08 dolar. Peki şimdi ne yapacağız? Bunun potansiyeline gideceğiz. CoinMarketCap sitesinden 100 milyonu total arzı olan ve 50 milyon dolaşımda olan, yani yaklaşık benzer bulabildiğimiz coinlere bakacağız ki potansiyel nedir? Bu nereye gelebilir? Şimdi ilk yüze baktığımızda, yani kendini ispatladığı yıllar sonra, işte 2 yıl sonra, 3 yıl sonra nereye gelebilir? UMA var, işte Litecoin var, Neo var, Fil var. Benzer dolaşımları olan ve fiyatları da 25 dolar, 300 dolar, 96 dolar, 116 dolar. Ben de yuvarlak olsun diye arkadaşlar ortalama 80 dolar aldım. Yani 0.08 dolardan alacağımız bir şeyi 80 dolardan satarsak 1000x potansiyel yapıyor. Evet arkadaşlar, 1000x potansiyel, kesinlik değil potansiyel diyoruz. Yarın olacak demiyoruz. Yıllar sonra olabilir ama ilk yüze girerse 1000x olma potansiyeli mevcut. Peki kendini ispatlayamadı. Buradan ne yaptım? 400 ile 500 arasındaki coinleri aldım CoinMarketCap'te. FIDA, Visor Finance, Front'u aldım, Frontier'yi ve burada gene benzer arzlara olan coinlere baktığımızda yaklaşık fiyatları 2 ila 3 dolar arasında. Ben de yuvarlak olsun diye 2.4 dolar aldım ki 8'in katı olsun hesaplaması, yaklaşık bir rakam.
0.08 dolardan alıp 2.4 dolar çıkarsa 30x'lik bir potansiyel yapıyor. Yani kendi ilk 500 atarsa 30x olma potansiyeli var. İlk 100 atarsa 1000x olma potansiyeli var. Yani ben True PNL'e varım yoğum neyse girmeyi planlıyorum arkadaşlar. Tabii ki siz bu şekilde düşünmeyin. Kendiniz ölçüp tartın, bu şekilde yola çıkın. Şimdi peki aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Dediler ki hocam bize adım adım gösterir misiniz? Nasıl yapıyoruz? Nasıl kayıt oluyoruz Gate.io borsasından bu token ön satışlarına? Şimdi bu mesela PNL'in sayfası. Ne yapıyoruz? Burada Sign Now var, değil mi? Bu Sign Now'a tıklıyoruz. Sign Now'a tıkladıktan sonra sizi Agreement of Token Purchase on Startup sayfasına alıyor. Yani bu anlaşma sayfası. Size burada işte ne gibi riskler olabilir, bu token ne işe yarar, Gate.io'yla aranızda olan bir sözleşme gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra sayfanın aşağısına indiğimizde de burada bu anlaşmayı okudum ve anladım kısmı var. Buraya tik atıp submit'e basıyoruz, yani onaylıyoruz, imzalıyoruz anlaşmayı bir bakıma. Buradan sonra da diyor ki anlaşmayı başarılı bir şekilde imzaladınız deyip sizi bu sayfaya yönlendiriyor. Yani oldukça basit arkadaşlar kayıt olması. Kayıt olduktan sonra da gene gidip katılıyorsunuz. Tabii 2 gün var işte açılmasına. Bu açıldıktan sonra da girip katılacağız. Şimdi arkadaşlar gene birçok soru geldi mining ile ilgili. Biliyorsunuz bir video çekmiştik mining ile ilgili. Bu mining'de de Mining City adlı bir şirketle ilgili çekmiştik. Bu Mining City adlı şirket birçok arkadaş demiş ki hocam bunlar Ponzi mi, o mu, şu mu, bu mu? Arkadaşlar ICO ön satış, mining bunlar zaten daha riskli şeyler. Çünkü birçok değişkene bağlısınız. Şimdi mining'de ben bu şirketi seçmemin nedeni hem bunun arkasında MineBest gibi büyük bir şirketin olması hem de BTC.com adlı borsa için mining yapmaları. Yani bunlar büyük bir borsayla birlikte çalışıyorlar ve bu BTC.com'un Bitcoin miningini bu Mining City üzerinden yapıyorlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani gayet büyük bir şirket. Tabii girmeden önce mutlaka kendiniz de ölçüp tartın, bakın, okuyun. O şekilde düşünün. Şimdi ben Bitcoin'le Bitcoin Vault'a girmedim. Birçok arkadaşım onu sormuş. Hocam Electric Cash Coin'e neden girdiniz? Şimdi bunlar da daha önceden arkadaşlar Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Bitcoin Vault'la Bitcoin'de zaten madenciler çok güzel coin'leri almışlar. Electric Cash yeni çıktı. 1-2 ay oldu. O nedenle ben Electric Cash kazımına başladım. Standart paket aldım. Onunla ilgili videoyu da arkadaşlar merak eden arkadaşlar için sağ üstte bırakıyorum. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Detaylı olarak madencilik nasıl, nasıl yapılır, herkes katılabilir mi, nasıl oluyor? Onu da o şekilde sağ üstte videoyu bıraktım, inceleyebilirsiniz. Şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlar için ayrıca Gate.io'ya nasıl katılıyoruz? Gate.io'da VIP seviyemizi nasıl arttırıyoruz? Hala Gate.io üyesi değilseniz videonun açıklamasına Gate.io'nun indirimli, komisyonu indirimli linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak Gate.io'ya üye olabilirsiniz. Şimdi benim bu hesabım arkadaşlar gördüğünüz gibi 312 GT token var ve 14 günlük ortalamanın 300 doların 300 GT token üzerine çıktığı için ben VIP 2'yim. Peki şöyle bir tablo var arkadaşlar. Bunu incelemenizi öneririm. Herkes girdiğinde, yani siz buraya Gate.io'ya üye olduğunuzda VIP 0'dan başlıyorsunuz. Ama bu ön satışlara katılabilmek için minimum VIP 1 olmanız lazım.
VIP 1 olmak nasıl oluyor arkadaşlar? Ya 14 günlük Gate token tutma ortalamanız 100 GT olabilir. Ya hesabınıza 0.05 BTC'lik bir coin para sokmanız gerekir. Bu sefer arkadaşlar 24 saatte oluyorsunuz. Ya da hesabınızda alım satım hacmi 1.5 BTC ve üzerinde olması gerekiyor. Bu oldukça ciddi bir rakam gibi düşünebiliriz. Yani ben ondan GT token tutarak ilerlemek istedim. Ama bazı arkadaşlar daha hızlı yapmak için de hesaplarına para sokarak 24 saatte VIP seviyelerini yükseltiyor. Mesela hesabınıza diyelim 1 BTC'niz var. 1 BTC soktuğunuzda otomatik olarak VIP 5 oluyorsunuz 24 saat içinde. Ve ne kadar VIP seviyeniz yükselirse o kadar fazla coin alabiliyorsunuz. O kadar fazla USDT koyabiliyorsunuz. Ve o kadar fazla USDT koyunca da doğal olarak da daha fazla alıyorsunuz. Yani VIP 1 diyelim 10 lot girebiliyorsa 10 birim. VIP 2 40 birim giriyor. VIP 3 90 birim giriyor. VIP 4 160 birim giriyor. Bunlar çarpılarak gidiyor. Yani 1 çarpı 1, 2 çarpı 2, 3 çarpı 3, 4 çarpı 4 diye aşağı doğru ilerliyor. Umarım açıklayıcı olmuştur bu kısımda arkadaşlar. Şimdi Gate Token bu olaylardan sonra ne oldu? Uzaya gitti tabii ki. Yani biz 2-3 hafta önceki videomuzda altcoin sepeti yaptığımızda bu Gate Token'ı söylemiştik. Ben de Gate Token tutuyorum zaten. Ve burada arkadaşlar Gate Token 11 dolar, 12 dolar civarına çıktı. Şu anda 10 dolar civarında ilerliyor. Ama biz bunu aldığımızda 1,5-2 dolardan aldığımız için oldukça güzel karlar ettik. Bu arada Centrifuge diye diğer bir ICO, önemli bir proje de geliyor. Şimdi Gate.io'dan bahsediyoruz ama bu Centrifuge de oldukça yüksek potansiyelli bir projeydi. Bu da 26 Mayıs'ta CoinList'te ön satışı olacak. Biliyorsunuz CoinList'teki ICO'lar oldukça ses getiriyor. Casper olsun, Mina olsun. O Centrifuge ile ilgili de detaylı değerlendirme videosunu nereye gider, ne yapar sağ üstte bırakıyorum. Sağ üstten inceleyebilirsiniz. Centrifuge'e katılmadan bunu mutlaka bakın. Şimdi True PNL'i yaptık. Trustbase'e geçiyoruz. Trustbase dediğim gibi gene potansiyelli bir proje. Tabii ki benim favorim bu ikisi arasından True PNL ama ikisine de katılacağım. Ekibin istediği para 50 bin dolar yatırım istiyorlar yani. Coin'in total arzı 1 milyar, token'ın sembolü TBE, ERC20 tabanında olarak belirtilmiş ve buradaki fiyatı da 0.05 USDT olarak yazılmış. Startup supply'da, yani startup'ta ön satışta satılacak miktarda 1 milyon. Ben burada tam dolaşıma ne kadar çıkacak, ne zaman çıkacak onu çok göremedim. O nedenle garanti olsun diye 100 milyon adetin dolaşıma çıkacağını düşünüyorum. Tahmini olarak dediğim gibi. Yani burada 1 milyon satılacak diyor ama büyük olasılıkla madenciler onlar bunlar ellerine geçirdiklerini, ellerinde kazdıklarını büyük olasılıkla bir kısmını piyasaya çıkarıp satabilirler. Onun için tahmini 100 milyon. Dolaşımda olacağını total arzım 1 milyar ve fiyatı da 0.05. Şimdi ne yapıyoruz? Coin Market'a gidip bakıyoruz arkadaşlar. Kendini ilk yüze sokarsa ne yapmış ilk yüzdeki Celo ve Cell benzer arzları olan coinler 4 ila 7 dolar arasında. Ben ortalama 5 dolar aldım. Yuvarlak hesap biliyorsunuz arkadaşlar. 0.05 dolardan aldığımız bir şey 5 dolar çıkarsa 100x'lik potansiyel yapabilir diye düşünüyorum. Bu da dediğim gibi potansiyel, kesinlik değil. İlk 100'e kendini atarsa yıllar içinde 5 dolar yani 100x yapabilir. Diyelim ki atamadı. İlk 400'e, ilk 500'e girebildi. O zaman da Eforz ve Kylin diye iki tane coin buldum. Bunların da arzları benzer. Gördüğünüz gibi yaklaşık ortalama 1 dolar. 0.05 dolardan alsak 1 dolara çıksa 20x'lik bir potansiyel yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde True PNL'i ve Gate.io'daki diğer ICO'yu bu şekilde değerlendirmek istedim. Umuyorum yardımcı olmuştur. Siz de aklınıza takılan soruları ICO'larla, ön satışlarla, madencilikle, diğer coinlerle, altcoin'lerle bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de yanıt vermeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.